Hüda Hanım, şimdi bunları çok güzel anlattınız ama benim değinmek istediğim bir konu daha var. Kısaca sizden onu da yorumlamanızı istiyorum. Şimdi baktığımız zaman altı yedi milyon oy alan bir siyasi parti var, H D P var. Ama ne yazık ki bu altı milyon oy alan partinin Kürt vatandaşlarının e, haklarını tam olarak e, koruyamama durumu var. Yani onları bir yok sayma durumu var iktidar ve ortağından sebep. Yani H D P'yi kapatmak istemeye kadar gitmeleri, H D P kapatılmayınca Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmak istenmesine kadar giden bir iktidar ortağı var. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bu kadar halkın hiçe sayılması ne derece doğrudur?
Evet. Nergis'ciğim, A K P iktidarı son dönemde, son yıllarda duruşunu, tavrını, siyasetini, bütçesini, geleceğini, hedeflerini tamamen savaşa teslim olmuş bir şekilde belirlemeye başladığını biliyoruz.
Hı hı.
Bu hem iç siyasette böyle hem dış siyasette böyle. Ee, ve tüm argümanları, hedefleri, e, politikaları hep bu kan üzerinden, nefret üzerinden, savaş üzerinden e, gelişen bir iktidar e, ile e, karşı karşıyayız. E, öyle ki e, belirledikleri bütçelerde bile, ki o dönemlerde yaptığımız tüm konuşmalarda bunları verileriyle de zaten hep ortaya koymuştuk.
Hı hı.
E, tam bir savaş bütçesi. Yani e, geleceğin, Türkiye'nin geleceğine yaptıkları yatırım dahi savaşa yaptıkları yatırımla kendilerini var edip ifade eden bir politika belirlediler. Ee, bizim istemediğimiz buydu zaten. Savaş politikalarına en güçlü şekilde itiraz ettik, karşı durduk. Kadına karşı yapılan tüm şiddet, taciz, nefret politikalarına karşı hükümetin, iktidarın ve güçlerinin olayları örtbas eden, e, meşrulaştırmaya çalışan, yok görmeye çalışan, kadınların yaşamını güvenç, güvencesizleştiren her türlü e, politika ve attıkları adımları kabul etmeyen duruşumuzu ortaya en güçlü şekilde koymaya çalıştık. İnsanların inançları, mezhepleri, duruşları, düşünceleri, yaşam tarzları, ideolojileri sebebiyle ayrıştırılmalarına, ötekileştirilmelerine, hor görülmelerine, yok sayılmalarına, hak ettikleri emeklerini kaybetmelerine, işte K H K'lar gibi, işlerinden atılmalar gibi, mesleklerinden, mesleklerini gerçekleştirmelerine engel konulmaları gibi, insanların sadece itiraz etmeleri, düşünceleri ve farklı duruşları sebebiyle hapsedilmeleri gibi, özgürlüklerinden alıkonulmaları gibi ortaya konulan tüm insan hakları ihlallerine karşı yaşamın her alanındaki kadınıyla, genciyle, çalışanıyla, işçisiyle, işsiziyle, köylüsüyle, öğrencileriyle, gençleriyle, E Y T'leriyle, K H K'larıyla, toplumun her kesimindeki insanların karşı karşıya kaldıkları tüm haksızlıklara karşı sesimizi ortaya koymaya, en güçlü şekilde itirazımızı yapmaya çalıştık.
Hı hı.
Ve gerçekten de H D P olarak artımızla eksimizle, doğrumuzla yanlışımızla, tüm bu kuşatılmışlıklar içerisinde, tüm bu linç komplolarıyla, kumpaslarıyla karşı karşıya kaldığımız gerçekten, yani e, düşünebiliyor musunuz? on altı bin civarında insanımız yetişmiş, profesyonel, yönetici, politikacı, eş başkanlar, milletvekilleri dahil olmak üzere bu kadar sayıda insanımız hapishanedeler. E, on binlerce insanımız dışarı çıkmak zorunda kalmış. E, doğal değil mi? Tüm bu kuşatılmışlıklar, zulümlerle bo- boğuşmaya çalışırken elbette ki yanlışlarımız olabilir. Tüm insanlar gibi, tüm bireyler gibi, tüm kurumlar gibi. Sonuçta tüm yapıları ortaya çıkaran, var eden, onları yaşatan insanlar. Doğal olarak tabii ki belki daha sükunetli bir ortamda e, sükunetle e, vermemiz gereken bir tepkiyi belki can havliyle daha yanlış bir şekilde ifade etmiş de olabiliriz. Ettik de, edebiliriz de. Bu tüm insanlar için geçerli. Ama bir yaşam mücadelesi veriliyor. Ayakta durma mücadelesi veriliyor. Bakın on binlerce insanını kaybeden bir parti olarak bizim yaşadıklarımızın inanın yüzde birini ana muhalefet partisi dahil, iktidar partileri dahil olmak üzere eğer onlar yaşamış olsalar şu anda bizim bulunduğumuz pozisyonda asla olamazlardı. Asla olamazlardı. Ve biz bütün bu kuşatılmışlıklara rağmen gerçekten ayakta durma, yaşam hakkını kaybetmeme, nefes alabilme mücadelesi veriyoruz. Ve gerçekten hiçbir ayrım gözetmeden tüm kesimler, tüm halklar, inanç, ideoloji, yaşam tarzı, düşünce, inanç, mezhep farkı gözetmeden bu toplumun mağdur olmuş, hakkı gasp edilmiş, özgürlüğe muhtaç, yaşam hakkı, çalışma hakkı, nefes alma hakkı gasp edilmiş tüm kesimleriyle dirsek teması içerisinde bir arada olmaya, birlikte olmaya, sesimizi ortaklaştırmaya çalışıyoruz. Doğrumuzla, yanlışımızla. Ve iktidar on dokuz yılın sonunda geldiği noktada gerçekten artık Türkiye'nin geleceği, halkımızın huzur, refah, barış, özgürlük, ortak yaşam noktasında ülkemizin geleceğinin seksen üç milyon insanımızın gerçekten eşit ve özgür barış içerisinde bir geleceği oluşturabilecek iddiası, hedefi, politikası, projesi kalmadı artık. Bitti. Kendini tüketti. Bindiği dalları kesti ve bitirdi kendini. Ve bu noktada kurdukları saray ve saltanat gibi kazanımlarını ne pahasına olursa olsun kaybetmek istemiyorlar. Ve artık ülkenin beka sorunu diye halka aldatmaca gibi bu söylemi e, ortaya koymaya çalışırken aslında A K P'nin kendi varlık bekası, sarayın beka meselesi olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Artık kendi bekalarının derdine düştüler, uzatmaları oynuyorlar artık. Ne pahasına olursa olsun bu kazanımları ellerinden kaçırtmadan baskıyla e, ve dayatmayla ellerinde bulundurdukları devletin tüm güçlerini de kullanarak orantısız ve eşit olmayan şartlar içerisinde tüm rakiplerini, tüm muhalif çevreleri susturmaya, sindirmeye, seslerini kesmeye, yok etmeye çalışıyorlar. İşte bu mücadelelerini verirlerken önlerinde e, Türkiye'nin tüm renkleriyle ve tüm mağdurlarıyla, tüm çevreleriyle demokratik bir e, güç olarak bu sesi ortaya koyabilen en güçlü e, bir yapı olarak H D P'yi görüyorlar. H D P onlar için yok edilmesi gereken olmazsa olmaz en önemli hedeflerden bir tanesi. H D P'yi eğer uluslararası kamuoyu ve e, karşı karşıya kaldıkları o zor diplomasi ilişkileri içerisinde resmi olarak kapatamasalar bile H D P'yi kapatmaktan daha beter hale getirip daha binlerce gözaltı, binlerce hapis ve devam eden bu davalarla toplumu konsolide ederek işlevsiz hale getirmeye çalışıyorlar. Hakikat örtülemeyecek. Zalimlerin çığlıkları, çabaları, uğraşları, komploları, kumpasları, tüm mazlumların, hakikat taraftarlarının, barış, özgürlük taraftarlarının, yüreği ezilenlerin, tüm çevrelerin ancak dayanışmasıyla seslerini bir araya getirerek, güçlendirerek, gerçek bir demokratik gücü oluşturarak ne olursa olsun tüm kimlikler üzerinden, partiler üstünde, kimlikler üstünde, inançlar, ideolojiler üstünde zalimlere karşı, bu zalim yönetime karşı güçlerini ortaklaştırmayı başarabildiklerinde hakikat kazanacak.